Evet, Lefkoşa Yeni Kent'teyiz. Dream Hair Bay Bayan Güzellik Salonu'ndayız. Bülent Tüfekçi'nin yanındayız ve bugün bizim H and M Ajans'ın defilemiz var bildiğiniz gibi. Modellerimizi, birbirinden güzel modellerimizin saç makyajlarını hazırladınız. Gülen Hanımcığım, teşekkür ederiz ve ne söylemek istersiniz? Hem yeni saç makyaj trendleri hakkında hem de modellerimiz hakkında.
Gerçekten modellerimiz harika, mükemmel. Yeni nesil bence bomba gibi. Her şey çok güzel. Ee, saç modellerine gelince bence insanlar kendilerinin mutlu ne yapıyor, o, yani ne hissediyorlarsa onu yapsınlar.
Peki makyajdaki trendiniz ne? Kızlarımızın makyajları gerçekten çok güzel. Birbirinden güzel bir iş çıkardık. Hem makyajda hem saçta. Makyaj trendine bu yıl?
Ee, bence e, insanların moralleri o kadar bozuk ki koronadan dolayı özgürce ve iddialı bir şekilde makyaj yapsınlar.
Peki ben son olarak bunu söylemenizi istiyorum. Hani burası bay bayan.
Evet.
Burada, e, bayanlar ve baylar geldiğinde ne tarz hizmetlerle karşılaşabiliyorlar? Sadece saç makyaj mı yoksa?
Canım, e, gerçekten güzellik hizmetleri bildiğimiz ne varsa hepsi var.
Yani demek ki buraya geliyoruz. Kendimizi sizlerin profesyonellerin eline bırakıyoruz.
Evet, biz bizlere teslim olun. Buradan mutlu bir şekilde gidin. Ruhen de aynı şekilde.
Kesinlikle. O zaman ne diyoruz? Dream Hair'a geliyoruz.
Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederiz.